Harput, taşın hatırladığı şehir. Doğu Anadolu'da, yüksek bir kayanın üzerinde kurulu bir şehir vardır. Taşı serttir ama hatırası yumuşaktır. Rüzgarı soğuktur, gecesi uzun, sessizliği derindir. Burası Harput. Urartulardan Artuklulara, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar birçok medeniyet bu taşların üzerinden geçti. Ancak Harput'u Harput yapan şey yalnızca tarih değildir. Bu şehir, anlatılmayanlarla yaşar. Harput Kalesi'ne çıkanlar bilir. Gündüz vakti bile bazı taşlar serin kalır. Güneş görmesine rağmen ısınmaz. Yöre halkı bu taşlara, uyuyan taşlar, der. Çünkü Harput'ta taşların bile hafızası olduğuna inanılır. Rivayete göre Harput Kalesi'nin altında, bugün hala tam olarak bulunamayan gizli bir yapı vardır. Halk arasında buna, derin oda, denir. Bu oda, yalnızca savaş ya da büyük bir günah yaklaşırken hareketlenirmiş. Ve işte burada Harput'un en ürpertici efsanesi başlar. Eskiden kalenin derinliklerinde bir çan olduğu anlatılır. Bu çan ne kiliseye ne de camiye aittir. Sahibi yoktur. Kimse tarafından yapılmamıştır. Kendi kendine var olduğu söylenir. Bu çan, Harput tehlikeye girdiğinde çalarmış. Savaş yaklaşırken, şehir ihanete uğrayacakken, masum kanı dökülecekken, gecenin tam ortasında, rüzgar yokken, hayvanlar susmuşken kalenin içinden ağır bir ses yükselirmiş. Ne hızlı ne yavaş, sanki bir uyarı gibi. Tarihi kayıtlarda açıkça yazmaz ama sözlü anlatımlarda hep aynı cümle geçer. Çan çaldıysa, Harput kurtulurdu. Ancak bir gün, beklenen oldu. Bir gece Harput suskundu. Olağanüstü bir sessizlik vardı. Halk çanı bekledi. Kimileri dua etti, kimileri kaleye baktı. Ama çan çalmadı. Ertesi gün şehir büyük bir yıkımla sarsıldı. Savaş, kıtlık ve acı peş peşe geldi. O günden sonra çan bir daha hiç duyulmadı. Tasavvufi anlatımlara göre bunun nedeni çok ağırdır. Denir ki, çan, Harput'un vicdanıydı. Ama şehir, kendi vicdanını susturdu. Harput, Anadolu'da ilim ve irfanla anılan bir merkezdi. Alimler, mutasavvıflar, dervişler burada yaşadı. Ancak tasavvufa göre bir şehirde insan gibi sınanır. Kalbi karardığında, ilahi uyarı kesilir. İşte bu yüzden çan sustu. Bugün Harput Kalesi'ne çıkanlar, özellikle gece vakti, garip bir his yaşadıklarını anlatır. Kulaklarını taşa dayayanlar, gerçek bir ses değil ama bir titreşim hissettiklerini söyler. Sanki taşın içinde bir şey hala nefes alıyordur. Bazıları bunun rüzgar olduğunu söyler. Bazıları yer altı boşluklarını. Ama Harputlular bilir, her şey açıklanmaz. Çünkü Harput'ta korku, bağırarak gelmez. Sessizce yaklaşır ve en çok dinleyenlere kendini gösterir. Bugün Harput bir açık hava müzesi gibi görünür. Ama geceleri hala eski Harput'tur. Taşları susar ama unutmamıştır. Ve belki de çan hala oradadır.
Çalmıyordur. Sadece kimin duymaya layık olduğunu bekliyordur.